Günaydın güzel vatanım. Ademciğim sana da günaydın canım. Kolay gelsin. Akabinde şöyle söyleyeceğim. Beni az önce gülme tuttu da onu söyleyeyim. Kardeşlerim söylemesi ayıp, kahvaltı yapayım dedim. Şimdi maskem var ya, maskemi indiriyorum. Beni gülme tuttu. Ama bu gülme sağlığa dair. Yani maske. Evet. Yani ne zaman maskemi indirsem, bir şey yesem söylemesi ayıp kardeşlerim. Yani gerçekten gülme tutuyor. Ama sağlığımızı koruyor. Evet. Şükürler olsun ya Rabbi. Gerçekten şükürler olsun ya Rabbi. Evet. Evet kardeşlerim. Ademciğim kendine dikkat et canım. Şimdi sana bir şarkıyla sesleniyorum. Seni seviyorum, anlıyor musun? Seni seviyorum, duyuyor musun? Sevgilim kalp kalbe karşıdır derler. Söylesem de bile bile seviyor musun? Yani dışarıdayım, bağırarak söyleyemem. Bazen böyle şey oluyor. Hani mesela boş alanlar oluyor. Boş alan olduğu zaman bağırarak <laughs> söylüyorum biraz şarkıyı ama hani böyle olduğu zaman bağırarak söylenmez. Ana deli gömleği giydirirler var ya, Allah muhafaza. Evet, güzel Türkiye'm, vatanım, toprağım, böceğim, çiçeğim, bayrağım ve tekrar bayrağım, canım bayrağım, askerim, polisim, jandarmam. Evet, her birinize sağlık, sıhhat diliyorum. Evet. Allah ayağınıza taş, gözünüzden yaş değdirmesin. Amin. Amin Allah'ım. Evet. Diyeceklerim bunlardan ibaret kardeşim. Kardeşlerim. Ben de şimdi ilçe arabasını bekliyorum. Binip gideceğim. Evet.
Biraz daha buradayım. Ondan sonra elimi değiştiriyorum. Evet. Evet kardeşlerim. Eylül sabahından, bir sonbahar sabahından herkese Allah'a ısmarladık diyorum. Hoşça kalın efendim.